Ayak bileklerine lazer veya ultrason dalgalarıyla lipoliz yani yağ eritme işlemi uygulanıyor. Ardından liposuction işlemiyle eritilen yağ çekiliyor ve yarım saat içinde kalın bilekler incecik oluyor.
Bütünlük arz ediyor bacak. Belki daha yukarıda baldır bölgesinde eğer incelik varsa orayı kalınlaştırmak için vücudun başka yerlerinden aldığımız yağları oraya yağ enjeksiyon yöntemiyle yerleştiriyoruz.
Tendonların kısmının genişletildiğini duymuştum. İşte şu bölümün özellikle hani bacağın daha çarpık görünmemesi için falan. O bile dikkatimi çekmişti. Bu daha ilginç geldi şu an bana ayak bileği.
İşlem tek bir seansla ömür boyu kalıcılığını koruyor. Ayak bileği estetiğini özellikle orta yaş grubu kadınlar tercih ediyor.
Yüz estetiği vesaire her şeye geçtim. Ayak olması ayrı bir dert.
Kış ayları kilo da alınıyor. Bacaklar kalınlaşıyor haliyle. Bilekler de kalın olunca doğrudur, fermuarlar <laughs> kapanmaz.
Ama uzmanların bu operasyon için önemli bir uyarısı var.
Bu mutlaka bu işin eğitimini almış estetik plastik cerrahi uzmanlarınca yapılmalı. Ve uygun koşullarda, yani ofislerde, muayenehanelerde yapılabilecek bir işlem değil. Bunun için mutlaka ameliyathane, steril ameliyathane koşullarının sağlanmış olması gerekiyor.